Akıyor Türk konuşan dillerden, tarihimiz bellidir, gelmişiz merd bellerden.
Telafer'den Musul'a, Kerkük'ten Türkmeneli'ye, Irak Türklerinin ileri gelen şair ve yazarları memleket kokan şiirlerini seslendirdi.
Şehitleri anmayana, içi dışı yanmayana, bu zulümü saymayana yazık olsun, yazık olsun.
Şairlerin vicdanında Türkmeneli adı altında bir etkinlik düzenliyoruz. Kültürel faaliyet bizim için çok önemlidir. Biz de Türkmeneli Dayanışma Derneği olarak bunu her zaman yapmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da daha güzel faaliyetlerimiz inşallah olacaktır.
Bu kez sadece Türkmeneli değil, Ankara'daki Türk şairler de Türk-Türkmeneli dostluğunun nişanesi şiirlerini seslendirmek üzere Türkmeneli Dayanışma Derneği'nde hazır bulundu.
Himmet eyle acize, sultanımsın baş tacım. Yaşadığım her anda bil ki sana muhtacım.
Kıymetli dostlar, davet eder de gelinmez mi? Hele içinde Türk, Türkmen varsa bizim için vazgeçilmez bir unsurdur. Nasıl ki tek kol pehlivan olmazsa, Yörük, Türkmen ayrı olmaz. Biri sağ kolumuz, biri sol kolumuz.
Şairlerin vicdanında Türkmeneli ismiyle düzenlenen şiir dinletisinde birlik ve beraberliğin penceresi aralandı.
Etkinliğimiz hem özel hem güzel hem de çok farklı olacak. Faaliyetimiz sadece Türkmeneli şairlerinden değil, Türk şair kardeşlerimiz de bugün burada aramızda bulundular. Kerkük'üm Konca Kerkük. Etrafı yonca Kerkük. Yüreğimde yaşarsan ömrüm boyunca Kerkük. Kim sana aşık oldu dünyada bence Kerkük.
Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği de duygu dolu şiirleri dinlemek için usta çınarlarla bir aradaydı.
Bu gibi faaliyetler Türkmeneli'nin kültürünü ve edebiyatını canlandırmaktadır. Türkmeneli Dayanışma Derneği Genel Başkanı Sayın Necmettin Başkan'a ve bütün katılımcılar ve değerli şairlerimize çok teşekkür ederiz.